Heh. Yok yok. İyiyim ben ya. Heh. Ay bakayım. Şey, şarkı söyleyebiliyor muyum? Bir deneyeyim bakalım. Mini mini bir... <coughs> Yok, söyleyemiyorum. Ama normal söyleyemeyebilirim sonuçta. Şey, her gün de şarkı söyleyeceğim diye bir kaide yok ki. Oh. Şey yapayım ben, dans edeyim biraz. Çok enerjiyim. Na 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 na. Ah. Ah, yoruldum bile ya. Niye böyle oluyor? Yok yok. Hasta değilim ben. Hasta olsam duramazdım. Kesin. Şimdi Merve'ye söylesem diyecek ki hadi Gaga kalk, veterinere gidelim. Ama ben veterinere gitmekten çok korkuyorum. <laughs> Şimdi Merve'ye söylesem diyecek ki yok niye korkuyorsun? Korkma, şöyleydi böyleydi. Sen hiç veterinere gittin mi ki Merve? Bilmezsin, bilemezsin, veteriner çok korkunç bir yer. <laughs> Ben şey yapayım. Biraz acaba uyusam mı?
Kırmızı Gaga, sen ne konuşuyorsun kendi kendine?
Ha, şey prova yapıyordum Merveciğim. Prova yapıyordum.
Tamam hadi geç yerine de başlayalım çekime.
<coughs> Ay, çekinme. <coughs> Ay, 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 yoruldum.
Kırmızı Gaga iyi misin?
Ya, çok iyiyim Merveciğim.
Hmm, sanki öksürüyordun.
Evet, biraz halsizlik var üzerimde.
Aa, tamam geldim. Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Merve.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Benim adım da Kırmızı Burun.
Kırmızı burun, kırmızı gagam. Sen iyi misin?
İyiyim Merveciğim.
Ee, çocuklar galiba biz bugün devam edemeyeceğiz. Çünkü kırmızı gaga iyi gözükmüyor. Ben onu hemen bir veterinere götüreyim.
Ha? Ne? Hayır, çok iyiyim ben. Veteriner istemiyorum.
İyi misin?
Evet evet, çok iyiyim.
Ama kırmızı gagacığım öksürüyorsun, halsizsin.
He.
Bak böyle ne bileyim iyi gözükmüyorsun sen.
Tüylerim mi şey olmuş? Parlaklığı mı gitmiş?
Yo yani o kadar bir şey yok ama ne bileyim sen halsiz hissediyorum dedin, öksürüyorum dedin. Öksürüyorsun da. Hadi gel inat etme, gel veterinere gidelim.
Yok hayır, istemiyorum Merveciğim. Teşekkür ederim.
Ama sesin de bir garip geliyor. Kırmızı gaga bence iyi değilsin sen.
Biraz burnum tıkalı o kadar.
E tamam işte hasta olmuşsun, veterinere gidelim.
Ne yapacak veteriner ya, gerek yok, ben geçer birazdan. Ben şimdi videoyu çektikten sonra biraz yatarım. Tamam işte.
Çocuklar ben galiba sorunun ne olduğunu anladım.
Evet.
Sen yoksa veterinere gitmekten mi korkuyorsun?
Kim? Ben mi?
Sen? Evet.
Yok canım, daha neler.
Yok yok korkuyorsun, ben anladım.
Niye korkayım ki veterinerden? Ne yapacak ki? İğne mi yapacak veteriner?
Yani yapıyor olsa bile bunu senin iyiliğin için yapacak Kırmızı Gaga.
Gerek yok, ben çok iyiyim. Teşekkür ederim. Veterineri de boşuna şey yapmayalım. Daha çok ihtiyacı olan hayvanlara baksın değil mi arkadaşlar?
<laughs>
Ay.
Peki Kırmızı Gaga, bir şey söyleyeyim mi? Benim de böyle bir arkadaşım vardı. Doktora gitmekten o kadar korkuyordu ki ailesi de türlü türlü yalanlar söylüyordu. Böyle iyiyim diyordu, hiçbir şey yok diyordu. Yeter ki doktora gitmesin. Hatta çocuklar bir keresinde ne yapmış biliyor musunuz? Odasında bir yere saklanmış sırf doktora gidecekler diye.
Aa, iyi fikir.
Evet, iyi fikir mi?
Evet.
<laughs> Hayır Kırmızı Gaga. Asla böyle bir şey yapmamalıyız çocuklar. Sonuçta doktor bizim iyiliğimiz için, bizi iyileştirmek için orada bekliyor. Hem e, bize yapacağı şeyler, bize vereceği ilaçlar sayesinde biz kendimizi daha iyi hissediyoruz ve daha sağlıklı oluyoruz. Ne kadar güzel.
Ee, o şurubu içmeyi hiç sevmiyorum ben.
<laughs> Ama şurupların tatları artık bence hiç fena değil. Ben çok seviyorum. Bak sonra o arkadaşımın ailesi ne yapmış biliyor musun?
Ne yapmış?
Şöyle bir şey yapmışlar. Doktora gitmekten çok korkuyor. Böyle her seferinde bir şeyler buluyor. Ya bir bahane buluyor ya işte saklanıyor. Türlü türlü şeyler deniyor. Annesi de demiş ki seninle doktorculuk oynayalım mı?
O da tabii ki kabul etmemiş.
Aa, niye kabul etmiş? Aa çok ilginç ama nasıl oynayacağız demiş.
Ha.
Annesiyle birlikte gitmişler, bir tane doktor seti almışlar. İşte doktorun kullandığı aletlerin içinde olduğu bir oyuncak seti almışlar.
Ha.
Sonra başlamışlar bu konuda e, annesiyle birlikte, hatta ailesiyle birlikte oyunlar oynamaya. İşte evden biri hasta oluyormuş, o doktor oluyormuş, geliyormuş, kontrollerini yapıyormuş falan, böyle bir süre devam etmişler. Sonra bir gün ne olmuş biliyor musun? Annesi böyle yine hasta rolünü yapıyormuş, oyun oynuyorlarmış. Doktor rolündeki arkadaşım gelmiş, demiş ki hemen seni muayene edeyim, hemen seni iyileştireyim demiş. Annesi demiş ki yok ben istemiyorum.
Ha.
Aa demiş, olur mu öyle şey, ama hastasınız, benim size yardımcı olmam gerekiyor. Yok ben korkuyorum bana yapacağınız şeylerden demiş.
Hiç yakışıyor mu kocaman kadın?
<laughs> Evet. Sonra arkadaşım hemen anlamış. Aa demiş, tabii ya, ben de yok yere korkuyorum. Aslında doktor bana yardımcı olmak istiyor. Beni iyileştirmek için orada. Anneciğim bundan sonra bir daha hiçbir zaman doktora giderken korkmayacağım demiş.
Heh, ne güzel. Aferin o çocuğa. Hiç doktordan korkulur mu arkadaşlar?
Hiç veterinerden korkulur mu çocuklar?
Korkulur. Doktor ayrı, veteriner ayrı değil mi arkadaşlar?
İkisi de aynı şey.
Hayır.
Doktor bizim için, veteriner de sizin için aynı şey yapıyor.
Ama bak isimleri bile farklı. Doktordan korkulmaz.
Ama bir şey söyleyeceğim. Biz insanız, siz hayvansınız.
Ee?
E, bak burada bile isim farklılığımız var. Dolayısıyla insanlar için doktor, hayvanlar için veteriner.
Evet, o yüzden doktora gitmek lazım. Doktordan hiç korkmayın. Tamam mı arkadaşlar?
Peki Kırmızı Gaga, seni benim doktoruma götüreyim mi?
Ne oldu? <laughs>
Hiç olur mu Merveciğim? Ayıp olur doktora.
Tamam Kırmızı Gaga, lütfen sen de arkadaşlarımıza örnek ol ve veterinere gitmeyi kabul et. Bu videodan sonra seninle birlikte veterinere gidelim. Veteriner seni muayene edecek sadece. Ondan sonra da ilaçlarını yazacak ve senin sağlıklı hale gelmene yardımcı olacak. Bu kadar.
Eh, eh.
Ne dersin?
Aslında bir yandan iyi de olur. Kendimi çok iyi hissetmiyorum. Bir, bir şey yapsa falan en azından neyin var öğrensem benim için de iyi olur.
Ya, tabii ki iyi olur. İstersen arkadaşımın annesiyle oynadığı oyunu seninle de oynayabiliriz. Sen veteriner olursun, ben de kuş olurum. Ne dersin?
Olabilir.
<laughs> Tamam. O zaman önce oyunumuzu oynayalım. Sen iyice rahatladıktan sonra da ben veterinerden bir randevu alayım ve hemen gidelim. Anlaştık mı?
Eh, tamam, çok halim yok ama hadi oynayalım madem çok ısrar ediyorsun.
<laughs> Peki.
Heh. Bana veteriner seti aldın mı?
Tamam. Alırım.
Tamam.
Tamam. Anlaştık mı?
Peki tamam.
Arkadaşlarımıza da söyler misin gideceğini ve gitmeleri gerektiğini? Çünkü senden duymaları çok önemli Kırmızı Gaga.
Arkadaşlar ben şimdi oyuncakçıya veteriner seti almaya gidiyorum. Siz de gidin, tamam mı? Çok önemli.
Kırmızı Gaga, ondan bahsetmiyorum.
Neyden bahsediyorsun?
Bahsettiğim şey kendimizi iyi hissetmediğimizde doktora gitmeliyiz. Sen de kendini iyi hissetmediğinde veterinere gönül rahatlığıyla gitmelisin.
Ha. Evet.
Bu çok önemli.
Evet arkadaşlar, kendimizi iyi hissetmediğimizde mutlaka veterinere gidelim.
<laughs> Yani Kırmızı Gaga veterinere gidecek, biz doktora. Anlaştık mı çocuklar? Bu konu çok karıştı. Anlaştık mı Kırmızı Gaga?
Anlaştık mı Merveciğim? Tamam. Hastayım. Niye üstüme geliyorsun?
Oo, kıyamam ben sana.
Ha.
Tamam. İyileşeceğiz, tamam mı? Veteriner sana yardımcı olacak.
Tamam.
Ben de sana yardım edeceğim ve atlatacağız.
Tamam. Teşekkür ederim.
Tamam mı? Peki o zaman çocuklar görüşmek üzere. Biz hemen küçük bir oyun oynayıp ardından da veterinere gideceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güle güle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, tamam mı? Dikkat edin. Hasta olmayın sakın. Merveciğim bir tane peçete verir misin? Ah. Peçete nerede? Burnum akıyor.